Cephe hattında çatışmalar devam ederken Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın resmi sitesinde yayınlanan bir videoda Ermenistan askerlerinin vurulma anının havadan çekilmiş görüntüleri paylaşıldı.
Vurur Arteri bataryasına, Kongunun arkasına arteri bataryasına ora.
Vurdu bak.
Topaşın
Hazır durursan ora aviasiya vuracaq biri.
Ermenistan ordusu, Azerbaycan ordusu karşısında ağır kayıplar verirken yayınlanan son video bunu bir kez daha gözler önüne serdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın resmi sitesinde yayınlanan videoda
Bataryasına, Kongunun arkasına arteri bataryasına.
Ermenistan askerlerinin vurulma anının havadan çekilmiş görüntüleri paylaşıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında Ermenistan 1. Ordu Komutanlığı'na bağlı
Topaşın
10. Muhrip Tümeni 7. Muhrip Alayı'nın 2. taburuna vurulan ağır darbenin ardından onlara yardıma giden Ermeni güçler, Azerbaycan ordusunun nokta atışı ile vuruldu ifadesi kullanıldı. Ermeni askerlerin vurulma anını yayınlıyoruz.
076 Arteri bataryasına, Kongunun arkasına arteri bataryasına ora.
Vurdu bak.
Topaşın
Hazır durursan ora aviasiya vuracaq biri. Aviasiyadan sonra da sen vuracaksın.
Gel,
Sen de bu aynen
Gel Allah berahmet gel.
Gel ora düşəndən sonra başlayacaqsan oranı vurmağa.
Yakınlaşın. Ay dur dur orada dur.
Var sualın sorun.
Ay sen gel.
Bu ne oldu?
Gir kulübe.
Bir dəqiqə orada gedən deyən nə yaxşı mənim işə mənim gəldi. Bax gedir o işəməyə 100%.
Ha hara geldin?
Dördüncü divizyon.
İkisi gitti bir geldi.
Saat yerindədir hələ ki.
Divizyonu bu dəqiqə orada düzünə
Biri gitti, biri geldi.
Eyvah! Eyvah! Ona bak.
Andırdı vurmaq istəyir.
Vurdu bak.
Arteri bataryasına, Kongunun arkasına arteri bataryasına ora.
Topaşın
Hazır durursan ora aviasiya vuracaq biri. Aviasiyadan sonra da sen vuracaksın.
Gel, yakınlaş,
Sen de bu aynen düzəlir.
Gel Allah berahmet gel.
Gel ora düşəndən sonra başlayacaqsan oranı vurmağa.
Yakınlaşın. Ay dur dur orada dur.
Var sualın sorun.
Ay sen gel.
Bu ne oldu?
Gir kulübe.
Bir dəqiqə orada gedən deyən nə yaxşı mənim işə mənim gəldi. Bax gedir o işəməyə 100%.
Ha hara geldin?
Dördüncü divizyon.
İkisi gitti bir geldi.
Saat yerindədir hələ ki.
Divizyonu bu dəqiqə orada düzünə
Biri gitti, biri geldi.
Eyvah! Eyvah! Ona bak.
Ona kurban olum ben.
Ona hamısı öldü. Oo.